Grundig G D F altmış beş sıfır iki otomatik ve mini programları bulunan altı programlı A plus plus enerji sınıfına sahip geniş iç hacimli on dört kişilik yemek takımı alabilen L C D ekrana sahip son derece sessiz kırk altı desibel olan bulaşık makinemiz. L C D ekran üzerinde açma kapatma, program seçim düğmeleri, onun dışında başlat, beklet ve iptal fonksiyonları bulunmaktadır. Ekranımıza bakacak olursak açma kapatma tuşu açıldıktan sonra birinci program olan ekonomik program ve süresi göstermektedir. İlk programımız üç saat kırk üç dakikadır. İkinci programımız olan otomatik program yaklaşık yüz ila yüz seksen dakika, yani üç saatlik bir süre zarfını içermektedir. Üçüncü programımız yoğun yetmiş derece ve görmüş olduğunuz gibi iki saat yirmi sekiz dakikadır. Dördüncü programımız hızlı elli sekiz dakika, yoğun yetmiş derecede yıkar ve elli sekiz dakikada istenilen sonuca ulaşmanızı sağlar. Beşinci programımız mini otuz dakika ve altıncı programımız on beş dakikalık ön yıkama programıdır. Ve bir saat on beş dakikalık makina bakım programı. Makinamızın kapağını açtığımızda biraz önce bahsetmiş olduğumuz programların dereceleri göstermektedir. Buradan yardım alarak ekranda hangi programı tercih etmek istiyorsanız program tuşlarından değişikliği sağlayabilirsiniz. Kapağımızın iç kısmında baktığımızda deterjan bölmesi ve hemen yanında parlatıcı bölmesi bulunmaktadır. Ve makinamızın iç kısmı tamamen çelik iç gövdeden oluşmaktadır. Üst sepeti incelediğimizde farklı renkte görünen bölümler katlanabilir özelliğe sahiptir. Üst sepetimizin yanlarında bulunan mavi kısımlardan üç kademe olarak yüksekliğini ayarlayabilirsiniz. Bu sizin için üst tarafa koymuş olduğunuz yüksek kadeh ya da alt tarafa koymuş olduğunuz yüksek ürün gruplarının dizilişi için rahatlatacaktır.
Alt sepete geldiğimizde kaşıklığımız istenilen şekilde ayarlanabilir ve eskisi gibi sabit olmayan, istediğiniz tarafa yönlendirilebilir özelliğe sahiptir. Arka bölümler yine farklı renkte olup diziliş için katlanabilme özelliğine sahiptir. Yine alt tarafta bulunan mavi bölümler sizin tepsilerinizin rahat yıkanabilmesi için ayarlanıp kullanıma hazır olabilir. Alt tarafta yemek artıklarını temizliği için filtre sistemi ve tuz haznesi bulunmaktadır. Bahsetmiş olduğumuz altı programlı G D F altmış beş sıfır iki makinamız tam anlamıyla fiyat performans üründür.